Yerimizi aldık.
Emir için beklemede kalın.
Beklemedeyiz. Şu gençlerin beyninin yıkandığı kamplardan biriymiş bu.
Aynen öyle. Gencecik çocukları alıp kandırıyorlar.
Güzel. Her zaman bu heriflerden biriyle karşılaşmak istemiştim.
Davamıza hizmet edeceğiniz o beklenen gün geldi. Artık hazırsınız. Cennet sizi bekliyor. Bizden önce cennete gitme şerefine siz ikiniz nail olacaksınız. Hedefleriniz bu kağıtta. Siz iki kardeş ilk defa ayrılacaksınız belki ama cennette buluşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Biriniz İstanbul'a, diğeriniz Ankara'ya gideceksiniz. Sınırı geçtikten sonra ikiye ayrılacaksınız. Dikkat çekmemek için yolculuğa tek başınıza devam edeceksiniz.
Hocam ya gidemezsek? Oldu da bir şey oldu. O zaman ne yapacağız?
O zaman en kalabalık, en ses getiren hedefi bulup cennetin kapılarını açacaksınız kendinize. Geri dönüş yok.
Yakup Hocam.
Kaçabileceğini sandın değil mi? Buraya kadarmış.
Bana acımıyorsan karnımdaki bebeğime acı.
Örgütümüzün kurallarını biliyorsun. Hamile kalırsan ne senin, ne bebeğin yaşamasına izin vermeyiz.
Ama karnımdaki senin bebeğin.
Yalan. Şeytanın dölü.
Hepsini öldürün!
Elebaşları şu galiba. Komutanım. Onu bana bırak. Gerisi senin. Anlaştık komutanım.
Koruyun lan beni!
Giy şunu. Niye? Dediğimi yap. Kamp düşmek üzere. Yelekleri de alıp kaçacağız. Ya yakalanırsak? O zaman askerleri de patlatırız.
At silahını! Silahsız bir adamı vurmazsın herhalde.
Ne vurması? Sana bir de mermi mi harcayacağım? Nasılmış? Acıtıyor muymuş? Ölüme gönderdiğin çocukların acısını anlarsın şimdi.